Herkese merhaba. Son günlerde Almanca öğreniyorum ama konuşma pratiği yapacak kimsem yok. Bu konuda bana yardımcı olabilir misin diye sorular aldım. O yüzden bu videoda sizlere Tandem'den bahsetmek istedim. Tandem karşılıklı dil öğrenme öğretme uygulaması. Bu uygulamaya üye olduğunda ana dilini seçip, konuşabildiğin başka diller varsa onları ekleyip son olarak da öğrenmek istediğin dili seçiyorsun. Üye olduktan sonra kriterlerle uyuşan diğer üyeleri görebiliyorsun. Yani ana dilin Türkçe ve öğrenmek istediğin dil Almanca ise o zaman ana dili Almanca olan ve Türkçe öğrenmek isteyen üyeleri görebiliyorsun. Birisiyle yazışırken biriniz hatalı bir kelime veya cümle yazarsa o zaman birbirinizi düzeltme şansınız var. Onun haricinde yazılanı kendi diline çevirme imkanın var. Yalnız ücretsiz versiyonda günde üç kere kullanma hakkın var ama bence pek de önemli değil. Kopyalayıp çeviriye ekleyebilirsin. Peki şimdi biraz kendi tecrübelerimden bahsedip sonunda işine yarayabilecek birkaç öneri vereceğim. Ben Tandem'i ilk başta kitapta öğrendiklerimi pratik yapmak için kullandım. Ezberlediğim kelimelerden farklı cümleler oluşturarak veya tüm olarak ezberlenmiş cümleleri, örneğin işe gidiyorum, eve geldim gibi. Telaffuzuma çalışmak için sesli mesajlar gönderdim ve yazıştığım kişiden iyi söyleyemediğim kelimeleri sesli mesaj olarak tekrar etmesini rica ettim. Böylece onun telaffuzunu dinleyerek defalarca tekrarladım. Şimdi belki diyeceksin, sen ama İngilizce biliyordun. Konuşabildiğiniz ortak bir dil varsa tabii ki daha kolay. Ama inan benim İngilizce seviyem o zamanlarda çok düşüktü. Hep üşenmeden çeviriyi kullandım çünkü ana dili Japonca olan kişilerle konuşabilme imkanım tek bu yoldu. Zamanla çeviriyi daha az kullandım. Tandemde arkadaşlıklar edindim. Onlarla konuşmak istediğim için İngilizce sesli mesajlar göndermeye başladım. Geçen sene İngilizce dil testine girdim ve dil seviyem B iki çıktı. Japonca öğreneyim, arkadaşlarımla konuşayım derken İngilizcemi geliştirmiş oldum. Demek istediğim, eğer gerçekten isterseniz bu uygulamayla dilinizi geliştirebilirsiniz. Şimdi o kadar anlattım. Belki direkt üye olacaksın ve benim kadar memnun kalmayacaksın. Şunu bilmen gerek. Gerçekten dil çalışabileceğin, hatta arkadaş edinebileceğin birini bulmak bazen gerçekten zaman alabiliyor. Ben bu uygulamayı iki bin yirmi yılında kullanmaya başladım. Birkaç kişinin yardımı dokundu. Beş güzel arkadaş edindim. Hatta birisi ruh ikizim çıktı. Kübra'ya buradan selamlar. O Japonya'ya gidilecek. <laughs> Bazıları cevap alamadıklarından bahsetti. Bunun nelerden kaynaklanabildiğini arkadaşlarımla konuştum ve sizlerle paylaşmak istedim. Birincisi, profilini mümkün olduğunca doldur. Tandem'e üye olurken birkaç soru sorulacak. Bunları İngilizce cevaplamanı öneririm. Böylece insanlar senin hakkında bir fikir oluşturabilir. İngilizcem yok diyorsan da çeviriyi kullanabilirsin. İkincisi, sadece öğrenmek istediğin dilleri seç. Tandem'de beş veya altı dil seçebiliyorsun. Yalnız o durumda asıl amacın dil öğrenmek değilmiş de daha çok birisiyle tanışmak niyetini kullanıyormuşsun gibi algılanabiliyor. Üçüncüsü, referanslar. Tandem'de bir kişiyle konuşurken bir süre sonra referans yazabiliyorsun. Senin hakkında dil öğrenmeye istekli gibi iyi referanslar yapılmışsa bu da cevap alma ihtimalini yükseltebiliyor.
Dördüncüsü, profil fotoğrafı. Tabii ki profil fotoğrafı yüklemek zorunda değilsin. Ama bu da cevap alma ihtimalini yükseltir. Çünkü profil fotoğraflı hesaplar profil fotoğrafsız hesaplardan daha çok dikkat çeker. Evet arkadaşlar, artık sona geldik. Umarım bu verdiğim bilgiler size yardımcı olacaktır. Almanca pratiği yapmak istiyorsan Instagram hesabımda beni takip edebilirsin. Orada hikayemde arada sorular paylaşıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.